Bu grubun amacı bilincin dönüşmesi ve yeni bir ben inşa etmek felsefesi üzerine kurulmuş. Bunu da nefes ve düşüncelerimizle çalışıyoruz. Çünkü bırakabileceğimiz, sonradan edindiğimiz kimlikler var. Hakikatimizi bölen taraflar. Bir de kendi hakikatimiz diye tanımladığımız Allah bilinci kabul edeceğimiz yönü var. Kabul edeceğimiz sonsuz sınırsız Allah bilinci yönümüzü kabul ediyoruz. Büyütüyoruz, derinleştiriyoruz, kocaman ediyoruz. Sonradan bu hakikatimizi bölen, sonradan edindiğimiz kimlikleri bırakıyoruz. Bunun için düşüncelerimizde, bilinçaltımızda çalışıyoruz. Yani bilincimizde çalıştığımız bir platform. Aynı zamanda da nefesle bunların hepsini destekliyoruz. Hem bir sürü eğitimlerimiz, sohbetlerimiz var. Hem de eğitimlerimiz var bu konuda. Hem ücretli hem ücretsiz her anlamda size bunları hatırlatıyoruz. Sizde olanı hatırlatıyoruz. Bu şimdi Mucizeler kursunda başladığımız bugüne kadar tüm derse ayrıca böyle bir grubumuz olduğu gibi bir de kanalımız var. Orada bunların hepsi var. Ayrıca YouTube kanalımızda da var. Orada da birinci günden itibaren dersleri takip edip şey yapabilirsin, dinleyip öğrenebilirsin. Tüm anlamları sen yüklüyorsun. Anne, baba ve tüm bu davranışları sen yüklüyorsun. Ve kaynağın sen. Sen halen dışarıdan beslenme gibi bir alışkanlık, kimlik var. Bunları fark edip bunlardan özgürleşmen gerekiyor. Bu kimliklerle de beraber bir takım duygular biriktirmişsin bilinç altında. Tüm bunlarla beraber, yani bilincinin inşa edip etmesiyle beraber bilincini kısıtlayan, kayıtlayan bilinç altında oluşturduğun kimlikler ve bunların ürettiği duyguları da çeşitli çalışmalarda Leyla'nın belirttiği gibi duygu boşaltma ya da bilinçaltı, deep work, farklı çalışmalarda bunlardan özgürleşirsin. Hızlı bir şekilde buradan dönüşürsün. Zaten burada kalıp ve devam etsen bile o şeyleri de izlesen ve bu tür çalışmalara da katılsan çok bu süreci ne olur? Kısalır. Çok kısa bir sürede insanların 10 sene, 20 sene, 30 senede hal edindikleri durumu kendinle çalışırsan, anladın mı? Bir ayda 40 günde halledersin. Tüm bu senin yaşadıkların gerçek ama doğru değil. Neden? Öyle olsaydı hepimiz aynı doğruyu yaşardık. Sen şimdi bunları, bu anlamları yüklediğin için böyle bir duyguyu deneyimliyorsun. Bu senin için gerçek. Bu tıpkı şunun gibi arkadaşlar, iyi dinleyin. Bir tane film izliyorsun, orada korku sahnesi var. O izlediğin filmden korkuyorsun. Ve korkuyorsun, titriyorsun. Bir takım tepkiler veriyorsun. Sen şimdi diyebilir misin bu duyguyu yaşamadım? Gerçek. Ama bir bak bakayım dünyada böyle bir şey var mı? Yok ki.
Yani sen bu anlamları yüklediğin için böyle bir duyguyu yaşıyorsun. Anladın mı? Sen kendi sevginde netsen, tamsan ve bütünsen, sevginin kaynağı sensen ve orada ışıldıyorsan, o senin huzur alanıysa, anlatabiliyor muyum? Sen dış dünyanda annenden, babandan, çevrenden, eşinden bir kaynak, bir yaşam, bir enerji beklemiyorsan, sen diyorsan her şey Allah'tan. Peki vergin kimden? En büyük kaynak sensin. Kendini her şeyin dışında nasıl tutarsın? Mesela soruyorlar. Mesela Allah'ın varlığını, birliğini, gücünü, kudretini, seyrini, mükemmelliğini anlatıyor. Ne diyor? Doğaya bak, kuşa bak, şuraya bak, buna bak. Sen en büyük gerçek, en büyük hakikat sen ki kendi varlığında en derininde hisset ki. Ne yani etrafına bakacağına ben varım, ben varım dersene en büyük ispatı sensin ki. Anlıyor musun? Yani tüm bunları önce kendi varlığında, sen kaynağın kendisisin. Tüm bu sohbetlerde daha önceden istedik. Gördüğümüz, algıladığımız şeyi anlamlar yükleyerek oradaki oluşturduğumuz kimliklerden beslenerek bir dünya oluşturuyoruz. Din diyor ki bu gerçek değil diyor. Bu yargılarınla ve anlamlandırarak oluşturduğum bu dünya. Bu senin zannındaki bir gerçeklik. Olabilir ama hakikatim bunun içinde yok. Orada beni arama diyor. Anladın mı? İşte dinin sana dünyan diye bırak dediği şey bu. Yoksa dünyada yaşadığın gezegenle ilgili değil. Algılarınla ve yargılarınla ya da algılarının ya da yargıların oluşturduğu anlamlarla kurguladığın bir dünyan var. Tamam. Din diyor ki Allah bunun içinde yok. Neden? Çünkü bunu zannınla oluşturdun, anlamlandırdın. Çünkü burası geçmiş kimliğinle ürettiğin bir gerçeklik. Hakikat değil. Ben onun içinde yokum. Ölümlü bir dünya. Korku, kaygı oluşturan bir dünya. Diyor ki ben netim ki diyor. Ben sevginin kendisiyim, huzurun kendisi. Nasıl olabilir ki benim orada var? Ben sonsuz sınırsız yaşayan canım diyor. Geçmişte tüm bunlarla ilgili bir yargısı, bir deneyimi olan birisi bunu yüklüyor. Anlıyor musun? Ve oradaki kimliği buraya taşıyorsun, şimdiye taşıyor ve oradaki kimliği canlı ve diri tutuyorsun. Geçmişteki bir kimliğin bunu yaşamış olsa bile oldu ve bitti ki. Yani birisi arkadaşlar şöyle, yani tüm onları anlatıyoruz ya, gerçekten birisiyle tartışsa ve sana bir tokat vursa 5 dakika önce, tamam 5 dakika önce oldu ve bitti ki. Ama hala onlarla ilgili yorum yaparsan orada takılı kalırsın. Oysa yaşam dediğin, hayat dediğin şey şimdi ve şu anda burada akıyor. Onu ıskalıyorsun, onu kaçırıyorsun.
Oraya tutundukça, oradaki canlı ve diri tuttukça ne olacak? O zaman sen hay ve diri olmayacaksın. Hala sevginin özlemini duyacaksın. Sevgiyi deneyimleyemeyeceksin. Bırak onu. Ona tutunduğun şeyi bıraktığın zaman zihninde kendiliğinden zaten akacak ki. Hakikat dediğin zaten bu ki. Başka bir şey yok. Sermayesi yok. Hakikat ne? Sermayesi yok dediğim şey zaten kendisi yani. O da nerede? Var şimdi ve burada yaşıyor. Başka bir geçmiş ya da gelecekte yaşamıyor. Canlı ve diri. O da sevgisiyle geliyor ki. Ama biz zihnimizde tutunduğumuz için tüm bu akışı ne yapıyoruz? Göremiyoruz, hissedemiyoruz, fark edemiyoruz. Çünkü şimdi ve şu anda görebilme yetimizi geçmişteki algılarımızla, geçmişteki kimliklerimizle kör ediyoruz. Baktığımız zaman şimdi ve şu anı görmüyoruz. Baktığımız her bir olayda, her bir kişide geçmişi görüyoruz. Nasıl yani? Sen nasıl görebilirsin ki onu? Sen her halükarda ve her durumda baktığın zaman canını görmen lazım. Anladın? Sevgilini görmen lazım. Yani Yaradan'ın niyetiyle niyetin birdir. Ne demek? Nasıl ki Allah sana canını teslim etmişse, anlatır mı? Sen de canını o cana teslim etmen lazım. Baktığın zaman ne göreceksin? Ne söylemiştik arkadaşlar? Aşk kendinden gayrı görmez, bilmez. O kadar yani. Bunu o kadar içselleştireceksin. O zaman bu hal sende tezahür ettiği zaman başını ne yana çevirsen kendi veçini göreceksin. Bunlar yaşanılması gereken olay, durum, hayali bir şey değil. Ya da sadece sohbet olsun diye anlatmıyoruz. Ama önce bu yaşam dediğin şey canlı ve diri olduğunu fark edeceksin. Önce bunun ötendeki bir tanrıyla ilgili değil, deneyimlenen bir yaşam, hakikat olduğunu, Allah olduğunu kabul edeceksin. Artık Allah'ın herhangi bir harfle, kelamla, kitapla konuştu, sustu, mantığını bırakacaksın. Allah'ın geçmişte biriyle konuştu, irtibatını konuştu, bitti. Bunu da dünyandan kaldıracaksın. Allah şimdi burada, anlatın, benle de iletişim halinde. İsmine ne dersen de. Önce bunu kabul edeceksin. Seninle iletişim olmayan bir Allah olamaz. Olsa olsa Tanrın olur. Tanrına da ancak tapınırsın. Adaklar sunarsın. Mabetlerinde. Ama Allah'ın mabedi neydi? Sevgi. Allah'ın mabedi neydi? Huzur. Allah'ın mabedi neydi? Sağlık. Allah'ın mabedi neydi? Bolluk. Eğer sen düşüncenle, niyetinle bunları barındırıyorsan, sana bir şey olma şansı yok. Zaten bu böyle ki.
Bak net bir şekilde söylüyorum. Allah nerede yaşar diyorum. Eğer siz de bunlarla hemhal olmuşsanız, bunlara bürünmüşseniz, cübbeniz, elbiseniz buysa o zaman kibriya sahibisin. O zaman başka o elbiseyi giyindin. Değil mi? Başka ne diyeceksin? Dersim diyor ki ben senin beni ifade etmeyince ne işin var ki seninle diyor. Senin ne işin var ki yani bana haktan, adaletten bahsetmeyin diyor. Sizin dünyanız gibi, dünyadaki insanlardan boş ver. Sizin dünyanız gibi milyarlarca oluşturan evren içi evrenler var. Bir tane hayvancığım var. O 400-500 milyar yıldızdan olan diye nitelendirdiğiniz galaksileri çekirdek gibi çıtlayan hayvancıklarım var diyor. Hiçbir anlamı yok diyor. Sizi anlamlı ve değerli kılan şey o canı fark edip o canla hemhal olma bilincinizi, yaşamınızı ortaya koymak. Beni duyuyor musunuz? Anlıyor musunuz? Zihninizi sessizleştirin. Zihniniz ne kadar, tüm ibadetlerin amacı zihninizi sessizleştirmek için ki. Çünkü hakikat dediğiniz, Allah dediğiniz sizin sessizliğinizde, orada, hep orada ki. Zihniniz vıdı vıdılarından o sesi duyamıyorsunuz ki. Bir gelin, bir mağazaya girin, bir AVM'ye girin, kalabalık bir ortama gidin. İlla ki sesinizi yükselteceksiniz. Ama evde sakinse ufak ufak sesle bile iletişim kurabiliyor ki. Niye kalabalık ortamlarda sesini yükselttiğin halde duyamıyorsun? Bazen şey mesela doğaya gidip hiç duymadığınız sesleri duyuyorsunuz değil mi? O şeylerin, böceklerin nasıl ses çıkarıyor duyuyorsun. Sessizleştikçe, çünkü Yaradan sizin zihninizin sessizliğinden, sesinden dolayı duymuyorsunuz ki. Lütfen arkadaşlar rica ediyorum. Sessizleşin. Sessizliğinizde öyle güçlü yaratımlar ortaya çıkacak. Hiç aklınızda, hayalinizde gelmeyen kabiliyetleriniz ve kapasitenizi hatırlayacaksınız. Yönlerinizi hatırlayacaksınız. Baskıladığınız duyguları serbest bırakacaksınız. Özgürleşeceksiniz. Kendinizi kayıtlı, kısıtlı, başarısız, her ne görüyorsanız tamamından bunlardan özgürleştireceksiniz. Seslerinizi yükselttikçe, yani zihninizdeki bula bula vıdı vıdılar oldukça kendinizi o karanlık dünyaya ne yapıyorsunuz? Hapsediyorsunuz. Bak arkadaşlar, hakikat dediğiniz ya da Allah dediğiniz sizin kendi zannınız gibi zannediyorsunuz. Bak söylediğim size ulaşmıyor. Diyorum ki hakikat dediğiniz ya da Allah dediğiniz şey kendi oluşturduğunuz Tanrı'nın üzerine bu bilgileri yüklemeyin.
Hala o zannınızda oluşturduğunuz Tanrı'nın üzerine yüklüyorsunuz bilgileri. Bırakın, bak hep bırakmak üzerine. Bırak, hakikatindeki sonsuz bolluğu idrak et. Herhangi bir şeye ihtiyacın yok. Bilincini bolluğa aç. Varlığındaki zenginlik sonsuz, sınırsız. Siz zannediyor musunuz tüm insanlar çalışarak hak ettiğinin karşılığını alıyor? İnsanlar o kadar çalışıyor, çabalıyor ki o kadar enerji sarf etmeyen insanların çok daha çalışarak çok daha azını alıyor ki. Çünkü kıtlık bilinci var. Çünkü tek bir düşünceye tutulmuş ki. Bırakın arkadaşlar, bırakın. Kendinizi kayıtlamayın diyor. Benim varlığım sonsuz. Yani <laughs> bir falcının, bir dedikoducunun söylediği kadar kendi varlığınızın hakikatinizde olan Allah'ın değeri, anlamı yok mu? Lütfen bırakın. Mesela Leyla'nın da bununla ilgili bir deneyimi var, müsaitse anlatsın. Hani şeyle ilgili bir ödeme vardı. Burada mısın Leyla? Yani hepinize vardır hatırlarsanız.
Hocam. Evet, evet.
Hani elektrik şeyi gelmişti ya, hatırladın mı?
Hocam bulunduğum şehirden taşınmıştım. Oturduğum yerden Paris'e taşındım. <coughs> Aradan 6 ay zaman geçmiş ve birazcık sıkışık bir dönemim vardı. Sıkışık dönemim olmasa da ben bazen ara sıra yapıyorum zaten. Evrenin her yerinden, her nerede alacağım varsa unuttuğum, bilip bilmediğim, farkında olup olmadığım, atladığım, üzerini çizdiğim, her ne varsa dedim. Nerede ne alacağım varsa şimdi şu andan itibaren almaya dedim niyet ediyorum. Ve hemen ertesi gün ya da diğer gün böyle 1-2 gün içerisinde elektrik şirketi aradı. Üzerinden 6 ay geçmiş. Uzun zamandır sizi arıyoruz ama ulaşamadık. Size 600 euroluk bir ödememiz var. Hesap numaranızı atar mısınız dediler. O para oradan geldi. Yani talep edin arkadaşlar. Talep edin. Tam teslimiyette talep ettiğiniz zaman duyuluyorsunuz. Öncelikle sizin kendinizi duymanız lazım.
Şey var mesela. Evet.
Buyurun hocam.
Evet. <clears throat> Ne diyorum ben?
Aa hocam çok daha güzel var. Siz su içerken onu anlatayım. Daha önce de anlatmıştım ama gerçekten böyle. Yani yargıyı, korkuyu, paniği, şimdi ben ne yapacağım? Ego kimliğine düşmediğimiz zaman aynen ben gittim.
Allah'ım.
Ve işte bir Haziran ayında maaşımın yatacağı gün bir baktım maaşımdan bayağı ciddi bir miktar kesilmiş ve sonrasında bir de borç çıkarmışlar üstüne üstlük Leyla.
Heh, evet.
Benimki de tam tersi. 19'unda bu işi gördüm. Şöyle bir önce bir o kimlikle aa şimdi nasıl yani oldum. Sonra derhal nefesimle döndüm. Böyle birkaç derin nefes çalıştım arkasından. Peki dedim ve gerekli olan oturmadım yalnız. Gerekli olan bu neden olmuştur? Bu yasayla ne ilgim var diye araştırmalarla ilgili birkaç görüşme yaptım. 3 gün içerisinde alacaklı hale geldim. 4000 lira da maaş.
Oh, şükürler olsun.
Evet. Belki uzayacaktı ve o korkudan, kaygıdan yapacak olacağım o sağlıklı düşünme yetimi de kaybedip o hareketi bile atmayabilirdim.
Ahlar, vahlar ve şikayetler. Yani egonun bize işlettiği sistem. Net arkadaşlar.
Heh, evet.
Canlı ve diri olduğunuz zaman her şey çözümlenir.
Evet, öncelikle kendinizi hak ettiğinizi ve bu bolluğa, berekete, bu zenginliğe layık olduğunuzu kendiniz bilin.
Lütfen arkadaşlar. Heh, çok güzel, harika, evet.
Bunu kabul edin. Yani siz kendinize layık görmediğiniz hiçbir şey size gelmez. Sevgi olsun, aşk olsun, işte ya da mal mülk olsun, her neyse para olsun. Kendinize layık görmediğiniz sürece gelmez. Bu da kıtlık bilincinden kaynaklı zaten. İşte imgeleme çalışmalarımızda da ağırlık olarak bu bolluk, bereket nasıl kendimize çekeriz, hangi duygu ve düşüncelerden arınmamız lazım, hangi duygularımıza boşaltım yapmamız lazım, duygularımızdan arınmamız lazım. Ve detaylı bir şekilde grup içerisinde yazdım hocam, ana grubumuzda içeriği. İlgisi çeken arkadaşlar varsa, benim buna ihtiyacım var diyen arkadaşlar varsa özelden bize ulaşabilirler. İçerik zaten açık ve net bir şekilde orada belirtildi. Üzerine söylemek istediğiniz bir şey varsa da söyleyebilirsiniz hocam.
Dersin içeriğinde anlattım ama bir kez daha vurguluyorum. Tamam mı? Yaradan'ın niyetinden başka bir niyetim yoktur. Muhteşem bir şey arkadaşlar. Tamam. Yaradan ne dedim? Seninle ilgili tek bir şey var ki, tek bir kurgusu var. Seninle ilgili <laughs> senin varlığını cennetin kabul etmiş. Allahu Ekber, Bismillah. Senin varlığını cennetin kabul etmiş. O zaman sen de bu cenneti inşa etmek zorundasın. Adamlığın ve adamışlığın ve görevin bu ki. Peki bunu nasıl gerçekleştiriyor? Bak net söylüyorum. Tamam. Sen kendini huzur alanına, sakinliğe, dinginliğe, sevgiye, coşkuya açman gerekiyor. Buradaki ne? Sen burada ol. Gerçekten o cennet dediğin şeyi deneyimlersin, yaşarsın. Ne dedik arkadaşlar? Allah tapınılan bir tanrı değil, deneyimlenen yaşam. Nerede yaşayacaksın? Cennetinde yaşayacaksın. Cenneti nasıl inşa edeceksin? Cennet dediğin şey ne arkadaşlar? Huzur hali, sevgi dolu hali. Bak hep nasıl yerli yerine oturuyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bak ötelemeyin arkadaşlar. Şimdi ve şu anda ya sen de ya hiç sevmediniz mi ya? Bir gün aramayın, iki gün aramayın. Üçüncü gün ararsan küsüyor. Triplere giriyor, tavır alıyor. Anlatın. Ya Can diyor ki ben varlığımı sana emanet ettim diyor. Sen beni zikret ki hatırla ki ben de seni hatırlıyor. Sen diyor ki benim dinime yardım et ki nedir? Sen benim yaşamma yardım et ki alan aç ki ben de sana yardım edeyim. Oo. Anlıyor musunuz? Ne kadar değerli, özelli olduğunuzu. Onun haricinde bunu hayatınıza inşa etmeyince, buradaki varlığınızı ifade etmeyince inanın bana hiçbir anlamınız yok. Söylüyorum size. Yani etsel ve kemiksel ya da dış dünyada Adalet arayışınız olamaz. Anladın mı? Evren işi, evrenler var oluyor, yok oluyor. Allah'ın umru bile değil ki. Yani sen mi hesap soracaksın? Adalet şudur budur. Bırakın arkadaşlar. Kendi varlığınızda, kendi yaşamınızda o ışıltıyı inşa edin. Ortaya koyun. Saçın. Lütfen. Dünya dediğiniz, insanlık dediğiniz, aydınlanma dediğiniz böyle olur. Yoksa adalet arayışı, hak arayışı, anlatamam. Bunları yadsılamıyorum, ötelemiyorum. Bunların hepsi olsun ama bu kendi dünyanızda bu ışıltı olmayınca dış dünyada olma şansı yok. Sizin bakış açınızdaki o cennetin kokusu, ah Allahu Ekber, Bismillah. Ya cennetin kokusu hakikati barındırdığınız dünyada kokar. O aşkı, o sevgiyi, o muhabbeti kendi varlığınıza hissettiğiniz zaman o koku sizin kendi varlığınızdan zaten yayılır. Kendini niye o dış dünyada var diye gördüğün noktanda görüyorsun ki? En büyük kendin hak ediyorsun ki. Kendinde bil, elinde bil, ayağında bil, organda bil, düşüncende bil, varlığında bil. Burada bil, burada da bil yani. Burada kardeşin ne diyor? Sana seslenen kim sandın ki? Sana dedi, saf ve masumsun, kutsalsın dediği zaman neye, kime diyor ki? Kendini onun dışında nasıl sayarsın? Tamam. Şimdi diyorum ki arkadaşlar, bak bu hayatı, bu yaşamı siz oluşturuyorsunuz. Nasıl bilgi ve kudrete sahipsiniz. Anlıyor musunuz? Tüm yaşamınızda böyle seçerek anlatacağınız şeyler olmasın. Hayatınızın her anı, her anı öyle olduğunu fark edin. Bak bu zaten bu böyle anlatırım. Böyle olduğunu fark edin. Ne yapmanız gerekiyor? Bunu görmenizi engelleyen ne varsa, kir, çöp varsa onları bırakın. Anlıyor musunuz? Kendi varlığınızdaki hakikati lütfen kabul edin. Halen ve halen bu hakikati dediğiniz bu hakikati sonradan edindiğimiz hala eski kimliklerin üzerine giyindirip o zannımızdaki kilitlenmiş ve kıtlık bilinciyle yaşamayı algılayıp ve değerlendirmeye çalışıyoruz. O can diye şey dediğin şey, peki varlık, zenginlik sonsuz. Bu anlıyor musunuz? Eğer bir varsa bununla ilgili hemencik zaten kıtlık bilinciniz varsa hemencik sizi endişe ve korkuya sevk eder. Hemen hatırlayın. Artık da o kadar sohbet ettik değil mi? O kadar muhabbet ettik. O kadar öğrettik. Hala bilmiyorsanız, anlamıyorsanız bu sorun sorumluluğunda. Her gün sohbetlerinde sorun diyoruz.
Gerekirse tekrar anlatırım. Eğitimler açıyoruz. Daha net öğrenirsiniz diye. Olmasa burada grup oluştururuz, onları anlatırız. Ama ben varlığımda, anlatamıyorum, varlığımda istemiyor ve kabul etmiyorum. Neyi kabul etmiyorum? Kıtlık bilincini. İstemiyorum. Hepiniz bolluk ve bereket. Yani bu her anlamda, sadece ekonominin anlamında, tüm yaşamınızda, tüm bakış açınızda Yaradan'ın niyetiyle bir ve bütünüm noktasındaki bakış açınızla bakmanızı istiyorum. Oradaki hayatı görmenizi ve deneyimlemenizi istiyorum. Şefa Baba çok mu şey istiyorum. Zaten senin hakkın ki. Senin hakkın olan şeyi hatırla diyorum. Yeter artık, yeter. O can diye varlık senin kendi mahzeninde kayıtlı kalamaz. Uçar gider. Hatırlamazsan uçar gider, çeker gider. Sizdeki en kutsal, en masum noktayı hatırlatıyorum. Kendi varlığınızdaki canı, Allah'ı hatırlatıyorum. Ne diyebilirim ki? Oo, Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Siz bu hakikatinizi duymak istediniz, talep ettiniz. Bir isimle, bir resimle buradan tezahür ediyor. O kendi oradaki can hepimizde olan tek bir can. Onun için bunu duyma lütfunu, bunu ifade etme lütfunu, fırsatını verdiğiniz için ben size sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bir canda, bir canı en saf halini görmek, görebilmek ve bunu ifade etmekten benim şu anki görüş alanım içerisinde daha net ve onurlu bir şey yok. O kadar değerli, o kadar kıymetli.